Çume Urfayı sosuna vaf zeriye vey. Hatım Urfayı sosuna vaf zeriye min. Vakeçan dil girtine vaf zeriye me. Vakeçan dil girtine zeriye me vey tü delala ruhaye. Ruhama yedin av güla ay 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 zeriye min. Ruhama yedin av güla vah zeriye vey. Güldanine navdila vah zeriyime. Güldanine navdila zeriyime vey hun çavreşin ruhaye.
Defalarca üst yazı gönderip evrak hazırlamalarını istedik. Hiçbir evrak tam değil. Üstelik öğrencinin hali de içler acısı. Hiçbir mesafe alınmamış.
Hadi gidelim, daha iki okul var. Diğer seferki gibi olmasın.
Gel. Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben yeni tarih öğretmeniniz Mehmet Köse.
Şöyle geçin hocam, işlemlerinizi yapayım. Hocam size dönelim. Duymak istemediğim şeyler duydum. Bu hem okulumuz hem bizim açımızdan hiç de iyi olmadı. Umarım bundan gerekli dersleri çıkarmışsınızdır hocam. Buyurun, çıkabilirsiniz. Kararnamenizi alabilir miyim hocam?
Buyurun efendim.
Hocam hayırlı olsun. Kurumumuz güzel, şirin bir okul. Umarım çalıştıkça daha da beğenirsiniz. Gelirken mutlaka karşılaşmışsınızdır. Az önce çıkan arkadaşımız din kültürü öğretmenimizdi. O takım elbiseli iki arkadaş da müfettişti. Hem kendisini hem bizi ciddi sıkı yaşattı. Umarım siz gerekli hazırlığı iyi yapar. Deminki arkadaş gibi yol kazası yaşamazsınız. Cuma günü programımızı yapacağım. Pazartesi derslerinize başlarsınız hocam. Hayırlı olsun.
Alo. Evet, şimdi evraklarımı teslim ettim. Az önce müdür bey evraklarımı verdi.
Kaç gündür müdür bey çok keyifsiz. Bir problem mi var acaba?
Ne olacak işte, din kültürü öğretmeninin müfettişlerle yaşadığı mesele. Müfettiş öğrencilere ne sorduysa saçma sapan cevaplar vermişler hep. Üstelik öğretmenin evrakları da yetersiz. Bizim müdür böyle şeyleri takar bilirsin.
Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, ben yeni tarih öğretmeninizim. Kısmet olursa bundan sonra derslerimizi beraber işleyeceğiz. Şimdi sizin seviyenizi tespit etmek amacıyla size bazı sorular soracağım. Aranızda Karluklarla ilgili kısa bilgi verebilecek olan var mı?
Hocam Karluklular acımasız ve cimri bir devlettir.
Peki cahiliye dönemi hakkında neler biliyorsunuz?
O dönemde hayat batık bir şekildeydi. Hayat hayat değildi.
Okumaz bunlar ya.
Evrak tam değil. Üstelik öğrencinin hali de içler acısı. Hiçbir mesafe alınmamış.
Sen neden çıkmıyorsun?
Hocam, müdür bey sizi çağırıyor.
Buyurun müdürüm.
Hocam gelecek hafta müfettişler sizi teftişe gelecekler. Bir de öğrencilerimizin sorulan sorulara düzgün cevap vermesi konusunda biraz hassasiyet gösterelim lütfen.
Peki müdürüm, dikkat ederim.
Buyurun.
Arkadaşlar müfettişler geldi. Büyük ihtimalle sınıfa da uğrarlar. Onlar size herhangi bir soru sorduğunda biliyorsanız cevaplayın, bilmiyorsanız cevaplamayın. Yani normal günlük halinizi, rutin halinize devam edin. Tamam mı? Hasret müfettişler geldi. Hemen üç beş bir şey hazırlayalım, önüne koyalım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam ürünlerimiz iki yıl garantili olup son teknoloji çelikten üretilmiştir.
Ürün mü?
Efendim hoş geldiniz. Buyurun yukarı odama.